İyi günler değerli izleyiciler. Dün çok hızlı bir sohbet sizlerle yaptık mecburen. Çünkü yola çıkıyordum. <clears throat> Şimdi alışıldığımız gibi hani jenerik falan olmadan başlayıverdik. Çünkü sabah erken saatlerdeydi. Ben de yola çıkacak. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Niye girdim buradan? Bir kere çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar var. Fakat burada bir şey anlatmak istiyorum. Yani bu yorumlar çok güzel. Şimdi buradan okumak istemiyorum. Çünkü yani saçma sapan şey yapanlar da var. Duygu ve düşüncelere kapılanlar da var. Efendim işte kendini mi övüyor, işte kendini sevenler. Hayır o değil bakın. Mesela dün niye çok hoşuma gitti? Ya dedim ki işte bugün böyle böyle yapıyorum, yola çıkıyorum, İstanbul'a dönüyorum. Artık işte bundan sonra hareketli tatil bitti. İşte bir süre daha evde kendi işlerimle ve hazırlıklarımla oyalanacağım. İşte ay sonuna doğru da hem köşe başlayacak hem de işte Eylül başında da flash başlayacak falan. Şimdi çok sayıda mesaj var. Açar bakarsınız 500'ü geçmişti şu anda galiba. Çoğunda şu var. İyi yolculuklar, aman kendinize dikkat edin. Şimdi bunlar çok samimiyet göstergesi. Onun için bana çok moral veriyor, güç veriyor. Yaptığım işin doğru olduğuna beni daha çok inandırıyor ve daha büyük bir şevkle sarılmama sebep oluyor. Yani şu değil, bravo Can, harikasın, şu o değil, samimiyet var. Mesela diyor ki seni özleyerek bekliyoruz diyor bir mesaj. Diyor ki mesela yüreğimdekini söyledin diyor. Sabah seni dinlediğim zaman gerçekleri öğreniyorum diyor. Yani bu güzel, hani ille birini övme falan diyor. Fakat bir küçük şeyim, ricam var. Ya bunları bana yapıyorsunuz. Ben bundan çok mutlu oluyorum, çok güçleniyorum, moral kazanıyorum ama ya bunu yaparken lütfen çevreye de yaymayı ihmal etmeyin. Yani çünkü çok düşük gidiyor. Yani 30 bin, 40 bin izleme 80 milyonluk ülkede 50 milyondan fazla seçmeni olan bir ülkede hani övünmek falan değil. Yani bazı arkadaşları görüyorum 100 binler, 110 binler. Hani bazı konuşmalar 150-200 bin oluyor. Ya bu çok az. Hani bunun sayısının artması lazım. Daha çok insana ulaşması lazım. Yoksa 30 bin, 40 bin kişi seyrediyor. Mutlu mu? Elbette. Yani böyle bir kitle var mı? Bir stadyum dolusu. Yani 50 bin kişilik stadyum yok Türkiye'de. O ayrı. Ama yani bunun yayılması, daha çok izlenmesi, konuşulması lazım. Onun için bana yönelttiğiniz iyi duyguları lütfen sevdiklerinize de paylaşmayı ihmal etmeyin rica ediyorum. Şimdi gelelim. Dünkü konuşmamın bir bölümünde silah sanayiyle övünmek olmaz demiştim ben. Yani medeni hiçbir ülkesinde biz şöyle bomba yapıyoruz, şöyle şey, bunlar övünmez. Bunlar hep alt düzeyde yapılır, ülkelere satılır, para olur, bu olur. Bunlar hepsi gayet normal. Bunu söyledim. Şimdi burada iki tür eleştiri geldi. Yani bir nitelikli eleştiriler dedim ki anonsları bugün yaparken onu söyledim. Dedim ki Nitelikli eleştirilere cevaplarım dedim bunları. Ha bir de niteliksizlikler. Mesela adam de böyle salakça bir şey duymadım. Bu adam hain mi filan. Bunlara niye cevap vereyim? Yani bir takım kendini bilmezler işte buraya girip ya da Twitter üzerinden görüp ne olduğunu bile bilmeden pasa şey yapmak. Fakat nitelikler var. Mesela şu asker kişilerden de geldi. Yani kardeşim Türkiye'nin savunma sanayine önem vermesi çok önemli. Ayrıca bu sayede Türkiye hem caydırıcı güç oluyor işte ayrıca da ne bileyim işte Azerbaycan'ın Ermenistan'la olan o birkaç günlük savaşında işte Türkiye'den giden SİHA'lar çok etkili olmadı mı? İşte terörle mücadelede bunlar olmadı. Şimdi bakın şunu söyleyeyim, dünkü konuşmamda da söyledim ama daha anlaşılır olması lazım benim anladığım kadarıyla. Çünkü eleştiriler haksız demiyorum. Belli ki ben tam ifade edememişim. Onun için çok iyi niyetli. Ya kardeşim çok seviyoruz ama bak bu olmadı. Neden? Söyleyeyim bakın. <clears throat> Savunma sanayi ile silah olayını ayırmamız gerekiyor. Bakın adı üzerinde savunma sanayi. Şimdi bugün çok sayıda şirketimiz var. Ben şöyle biraz araştırdığım zaman çıkıyor ortaya. Mesela şeyleri söyleyeyim size. Mecburen tabii buraya bakarak şey yapacağım hepsini. Mesela o kadar çok sayıda silah sanayinde, savunma sanayinde çalışan şirketimiz var ki bu saymakla bitmiyor. Yani Baykar, işte başta Baykar dediğimiz ne? İşte bu Bayraktar gayet çok başarılı bakın. Hiç itirazım yok. Ha orada benim eleştirdiğim şuydu. Yani bir, bütün savunma sanayini sanki bu damadın SİHA'ları yapıyormuş gibi anlatılmasın diyorum. Yoksa yapılan çok başarılı iş. İki, ha bu imkanlar başka müteşebbislere de verilse, hatta bana bile verilse ben de aynı başarıyı sağlarım. Bunu söylüyorum. Yoksa vay efendim SİHA'lar kötü, şu bu. Ha karşılaştırma yapılırsa onu askeri uzmanlar yapıyorlar. Hani öyle dünya çapında dünyanın en önemli falan değil. Ama başka silahlara göre özellikleri var. Başka kullanım aracına göre daha etkili olduğu alanlar var. Hepsi güzel. Bundan zaten hiçbirine ben karşı çıkmadım. O Bayraktar SİHA'larına da kötüdür bilmem. Ama şunu diyorum, hani böyle bulmamış şey görmemişin oğlu gibi böyle bizdeki SİHA'lar dünyada yok falan. Ya bu gerek yok yani. Bunu bilen biliyor. Zaten dünyada almak isteyen ülkelere de bakıyorsunuz. Bunu övenler de belli. Neden övdükleri de belli. Avrupa'dan gelen övgülerin de niteliğine bakın. Yani silahın şu özelliği bu özelliği. Burada kullanımı şurada kullanımı. Çok derin bir konu çünkü bu silah. Çok ucu bucağı olmayan bir şey. Ben böyle yersiz övünme, yersiz şişinmeleri söz konusu etmeye çalışıyorum. Yoksa bunların kullanıldığı yerler falan kimse bir şey söylemiyor. Bakın Türkiye savunma sanayinde çok çekti. Çünkü neden? Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun bittiği günlerde bile bu ülke kendini savunmak için barut fabrikası var, tüfek fabrikası var, mermi fabrikası var, var oğlu var, toplar var, uçaklarımız var. Atatürk'ün döneminde hiç ihmal edilmemiş savunma sanayi. Nerelerde? 1950'lerde filan İkinci Dünya Savaşı bitmiş. İşte o Truman doktrini falan. Türkiye'deki o günkü Demokrat Parti yönetimi Bence vatan hainliği falan değil, bakın söylemek istemem ama çok ağır bir ihmalle, ağır bir güç şımarıklığıyla, hani Amerika NATO'su arkamızda, bizim bunlara artık çok da ihtiyacımız yok falan gibi, ya da işte o Truman doktrini ve daha sonra da işte o NATO'ya alınmamızla birlikte belli silahların Türkiye'ye verilmesi, ya kardeşim geliyor işte mantığıyla bu ihmal edilmiş. Ne zaman tekrar bu sorun oldu? İşte 1964'teki ilk Kıbrıs'taki sorun, işte bugün galiba Cengiz Topel'in şehit olduğu gün Kıbrıs'a F-104'lerle o zaman uçuyorlardı. Balıkesir'den kalkan ya da İzmit'ten kalkan bir uçak, ama Balıkesir muhtemelen, oradan kalkan F-104 uçağıyla Rumlara korku saldıktan sonra maalesef orada düşmüş ve şehit olmuştu. O sırada Yunanistan bir taraftan tabii Kıbrıs'ı şey yapmaya çalışıyor. Biz de oradaki soydaşlarımızı korumakta ancak uçakları gönderip dehşet korku salarak bir mücadele edebildik. Ama adaya gidemiyoruz. Niye? Çünkü yeterli çıkarma gemimiz yok. Yeterli deniz gücümüz yok falan. Mesela işte o zaman tekrar bu millet ve ülkeyi yönetenler tekrar aydılar ve işte ilk kendi gemini kendin yap kampanyasıyla muazzam bir çalışma başladı. Savunma sanayine tekrar önem verildi ve biz 1974'te, yani Kıbrıs çıkarması yapıldığı tarihe geldiğimizde Kıbrıs'a gidebilecek nitelikte hem çıkarma gemileri hem donanmayı silah gücüyle teçhiz etmiş gemilerimize kavuşmuş haldeydik. İşte ondan sonra bugüne kadar devam etti. Bugünkü iktidarın savunma sanayine yaptıklarını kimse inkar edemez, etmemeli de. Şimdi bakın sadece şunlar var, şunları saysak yeter. Mesela Hisar roketleri var, füzeler, Hisar şeyi. Ondan sonra Altay tank projesi, efendim Avcı kask endeksli kumanda sistemimiz, efendim siper savunma sistemi, o da uzun menzilli füzelerle işte ülkenin hava saldırılarına karşı koruması. Yani sadece S-400'ler falan değil, öyle saçmalamasın kimse. Efendim milli muharip uçak işte yapılıyor mu? Yapılıyor. Hani övünüyorlar, ortada yok şu bu, alay etmeyelim. Ben iktidarın şişirmesi, ben yaptım, ben yaptım. Ya yapma, dur şimdi. Yani bu iş sadece senin aklınla fikrinle olmuyor. Milgem meşhur milli gemi değil mi? Ta işte o kendi gemini kendin yaptan başlayan. Ondan sonra hava SOJ, hava platformu uzaktan destek sistemleri. Akıncı İHA, yani sade Baykar yapmıyor. Ve bunun dışında bakın çalışan Baykar, Kaşkaş, Kale Areo, Türk Havacılık Uzay Sanayi, Türk Teknik, TUSAŞ Motor, TÜBİTAK Uzay, Vestel Savunma, Aspilsan, İşbir Elektronik Sanayi, yazılımda mesela Aselsan, ISH, Altay Yazılım, Ehsim, Elektra, Estaş, yani sayması şey, Bilgi Teknolojisi, Bites, G-Tech, Havelsan, Koç Sistem, Kaletron, Milstof, ondan sonra mesela platformlarda Asmaş, BMC, FNSS, savunma sistemleri, HEMA, Koluman, MTU, Nurol, Otokar, efendim deniz platformları var. ADIK, Dearsan, Gölcük Askeri Tersanesi, İstanbul Tersanesi, Milsi Savunma Teknolojileri, Pendik Askeri Tersanesi, Sedef, Yonca Onuk, Yıldız, Füzere, Barış, Girsan, MKEK, Roketsan, Sarsılmaz, Tapasan, TİSAŞ, TÜBİTAK Savunma, yani çok uğraşan var. Ve bunların hiçbirine ne inkar edilir ne şey. Buradaki kastım şu. Ben şu silahı yaptım, şu kadar adam öldürdük, şu kadar. Bununla övünme kardeşim diyor. Yani siz Amerikalı'nın, Fransız'ın, İngiliz'in biz şöyle silah yaptık övündük de silah şeylerine reklamlarını verirler. Orada uzmanlar silahları övücü konuşmalar yaparlar, satış anlaşmaları yapılır. Ama hiçbiri şu kadar sattık, bu kadar sattık, böyle yaptık diye de bunu da afişe etmez. Zaten bunlar da bir anlamda gizlidir. Türkiye'de tam tersi efendim Ukrayna'ya da Baykarları verdik, Libya'da verdik, Tunus'a verdik. Ceza, ya yani bunu yapmayın diyorum bugün. Neyse konuyu fazla uzatmayayım. Meramım herhalde anlatıldı. Yani ama şunu da bu arada söyleyeyim, hani biraz önce dedim ya, hani daha yaymaya çalışın lütfen siz de. Lütfen eleştirileri de esirgemeyin. Bakın bana yönelik benim söz, görüş ve düşüncelerime aykırı olmasının hiçbir şeyi yok benim. Ben onlardan hiç rahatsız olmuyorum. Ben hakaret edildiği zaman ya da böyle hani ha bu mu lan boş konuşuyor lan bu da kim falan. Bunlar hoş değil ki. Ben kimseye böyle davranmıyorum. Bir fikir söylüyorum. Fikren bana cevap veriyorsan ve güzel bir şey söylüyorsan amenna. İşte dediğim gibi savunma sanayinde çok güzel mesajlar aldım. Onun yanında aptal aptal küfür kafirler, onları zaten saymıyorum. Şimdi gelelim bakın günün olayı ne biliyor musunuz? İki tane olayımız var. Biri bu cemevleri olayı var. Çünkü Tayyip Erdoğan cemevlerine gitti. Gitmez mi? Gitti. Çok da güzel yaptı. Hiç itirazım yok. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Ya arkadaş yani cemevleri bir saldırıya uğradı. Ben o saldırının böyle bir odakta yani iktidara yakınlar olabilir mesela böyle bir hava yaratmak için böyle bir şey yapmış olabilir düşünürüm. Söylemem, böyledir demem. Düşünürüm ama onun dışında cemevlerine saldırı oradan şey ya tutmadı kardeşim. Bakın Türkiye'de insanları iç çatışmaya götürecek hiçbir plan tutmadı. Ne Çorum olayları, ne Sivas olayları, ne Kahramanmaraş olayları ki buralarda çok sayıda insanımızı kaybettik. Bunlar olmuyor çünkü Alevilerde düşmanlık yapanlar hariç onlar korkaktırlar. Düşmanlık yapanlar ortaya da çıkmaz. Onlar lafla düşmanlık yaparlar, ortaya çıkamazlar. Ancak işte bu Kahramanmaraş falan gibi kitlesel olayda görürüz. Korkaktırlar çünkü. Teke tek hiçbir şey yapamazlar. Güruh haline gelince yaparlar. Şimdi onlar dışında bizim vatandaşımızın bir feraseti var. Ve bu insanlar bugüne kadar bakın savaşmadılar.
Şimdi bazı görüşler var ya, işte Aleviler ezildi, itildi. İşte biz mesela şey söylediğimizde bugün Hayko Bağdat çok bilmiş bir şekilde, yani kızarak söylemiyorum da çok bilmiş bir ifadeyle. Hani biz de diyoruz ya, ya kardeşim bizim çocukluğumuzda biz Alevi, Sünni, Kürt, Türk falan bilmezdik. Şimdi o da, çünkü o zaman onlar saklanıyorlardı, söyleyemiyorlardı. Ya sade o kadar ucuz değil. Yani sade söyleyemiyorlardı. Onun için bizler de Kürt bilmezdik, Alevi bilmezdik falan sığlığında değiliz. Herkes bilirdi birbirini. Bunlar sorun edilmezdi. Şimdi bunlar sorun edildi, şu edildi, bu edildi. Şimdi bu saldırılar, bana göre bu saldırılar öyle hani şey falan değil. Bu belli ki benim anladığım, hani Tayyip Erdoğan ve AKP'nin Alevi topluma da hani biz de sizdeniz, hani bak görüyorsunuz değil mi nasıl kucaklıyoruz demek için sanki bir şans yaratıldı gibi geliyor bana. Şimdi Tayyip Erdoğan gitti. Fakat burada bir gariplik var. Şimdi iki fotoğraf size göstermek istiyorum. Birinciyi bir koyalım arkadaşlar. Şimdi birinci bir yayınlanan fotoğraf. Yani Alevi Derneği'nin hangisiydi o? Efendim Ankara Hüseyin Gazi Cemevi. Şimdi bakın bu değil, öbürü yayınlanan ilk fotoğraf, yani Tayyip Erdoğan. Şimdi bakın yayınlanan fotoğraf bu. İşte Tayyip Erdoğan oturuyor, Alevi dedeleri yanında, onunla beraber gelen heyet ve işte cemevindeki ileri gelenler diyeyim. Onlar bu masada. Şimdi öbür fotoğrafa bakalım. Şimdi aynı yer bakın. Aynı yer. Şimdi oranın orijinal hali bu. Yani ortada Aleviler için kutsal bir görüntü. Sağ tarafta Hazreti Ali'nin fotoğrafı, sol tarafta da Atatürk'ün büyük boy fotoğrafı. Şimdi Tayyip Erdoğan gelecek diye bir hafta önceden hazırlıklar yapılmış ve muhtemelen denmiş ki Tayyip Erdoğan bu görüntü, bu fotoğrafların altında olmak istemiyor. Onun için düzeltelim ve şimdi tekrar koyalım onu, o hale getirilmiş. Şimdi bunu anlamakta tabii çok zorluk çekiyorum ben. Yani cemevini ziyaret ediyorsan öyle git kardeşim. Bunun Alevi oradaki cemaat tarafından da kabul edilmesini de anlamıyorum. Onlar da derler ki arkadaş biz buyuz. Bizi böyle ziyaret edeceksen gel. Ama şu görüntüyü veriyorlarsa burada da bir bence ayıp var. Ha, bu fotoğraflar, yani biraz önceki diğer fotoğraftaki o görünen, onlar kenarda var. Aynı salonda var. Fakat özellikle A Haber gibi, işte Yeni Şafak gibi, Hürriyet gibi, Sabah şeysi gibi falan saray medyalarında ki fotoğraf hep bu. Şimdi ben baktım, bir sabah şeyini koyabilir miyiz arkadaşlar? Şimdi bakın. Cemevi'nde canlarla muhalefet, Muharrem iftarı. Şimdi tamam, dün Muharrem ayının 10. günü, son gün iftara gidiyorlar. Gayet güzel, itirazım da yok. Ama arkadaş, yani sen düne kadar, hatta bugün de dahil olmak üzere Aleviler, onlar Müslüman mı değil mi? Dinsiz, efendim cemevi orası cümbüşevi, camiyle eş tutamaz falan diyecek. Sonra birdenbire canlar olacak. Ya bunu anladım da bak bir de Akit gazetesini koyun Allah aşkına. Kardeş oldular ya. Şimdi bu iki yüzlülüğü, bu riyayı anlamak mümkün değil. Onu söyleyeyim. Bir de Akit'i gösterirsek hani ibret için Akit gazetesi de bakın ne diyor. En tepede koymuş. Kardeşlerimizin yanındayız. Ya yani peki tamam. Güzel mi güzel. Nifak sokmak istemiyorum. Ama samimiyet çok önemli bakın. Eğer o samimiyeti gösteremiyorsanız yani olmuyor. Son konumuza gelmek istiyorum. Belki kapakta da bunu koyacağız. Yani şu anda şey yapmıyorum ama yayına girdiğinde görür hep beraber. Efendim, Amerika tarihinde bir ilk yaşandı dün gece. Bundan bir önceki başkan Donald Trump'ın evi, Palm Beach'teki evi ama yani şu anda oturduğu evine FBI baskın yaptı onlarca ajanla. Ve çevre güvenliği alındı, ev arandı. Neden? Efendim, Trump Beyaz Saray'dan çıkarken görevi ve rütbesi ne olursa olsun hiç kimsenin Beyaz Saray'dan çıkaramayacağı kayıt altına alınmış. Bazı belgeleri, gizli belgeleri yanında götürdüğü iddia edilmiş. Evinde bunun araması yapıldı. Şimdi tabii Türkiye gibi olmadığı için Amerika'da hemen böyle vay efendim bulduk şulduk falan diye polisler açıklama yapıp ha ben buldum ben buldum şeyin altındaydı kenara koydum falan böyle bir şey yok. Biz belki de aylar sonra bir dava açılırsa, böyle bir soruşturmanın sonucu dava açılırsa belge olarak bunu mahkemede öğreniriz. Ha, sızabilir mi? Sızar bakın. İtirazım yok ama hani böyle anında bu çıkmıyor. Şimdi buradaki önemli olan ne biliyor musunuz? Bakın, Amerika başkanlığı yapmış bir adamın bile evi aranabiliyor. Amerika tarihinde bir ilk. Amerikalılar başkanlarına pek leke sürdürmezler. Niye? Demokrasinin sürmesi, devamı için başkanlara yapılacak aykırı hareketlerin demokrasiye zedeleyeceğini düşünürler. Nitekim işte Trump gibi azgın bir adam, fütursuz, başı bozuk, canının ne istiyorsa onu yapan ve dünyayı da birbirine katan bir adamın azli bile söz konusu olduğunda dendi ki durun arkadaş bir dakika yapmayalım. Yetmedi. Adam bütün serseri takımını topladı. Daha yine Amerikan tarihinde görülmemiş bir şekilde parlamentoyu bastırdı. Sırf görevden gitmemek için. Kaybettiği seçimleri intikamını almak için. Onda bile hani son dakika alıyoruz arkadaş demediler. Ama bakın evi aranıyor. Şimdi şunu demek istiyorum. Bu aslında demokratik ülkelerde görülebilen olaylardandır. Yani hiç kimse ben en tepedeydim, cumhurbaşkanıyım, ben başkanım, ben şuyum, bana dokunulamaz falan dememeli. Bu alta doğru gittiğiniz zaman kamu görevlileri, kendine bakan denilen şahıslar, parti yöneticisi olanlar, herkes şunu bilmeli. Hoyratça davranırsan, sorumsuzca davranırsan, güç şımarıklığı içinde ulan benden büyüğü yok, ben her şeyi yaparım havasında olursan, gün gelir arkadaş Amerikan başkanı olsan bile evini basarlar, hatta seni de böyle dağlarlar, böyle götürürler. Onun için bu herkese ders olsun. Efendim ne demek? Ya bir şey demek istemiyorum.
Amerika'da olan bir olay herkesin kulağına küpe olsun. Görevden düştükten sonra, hele seçim kaybederek düştükten sonra öyle kimse kendini şahtı, padişahtı falan zannetmesin. Amerika'da bile adamın kulağından tuttukları gibi oturtuverirler. Onun için herkes bundan dersini alsın diyorum. Yani ben şuyum biliyor musun? <laughs> Hayır ben var ya filan. Geç abiciğim, bunları geç. Her yönetici, siyaset yapan herkes halkın hizmetkarıdır. Halkın tepesinde elinde sopayla ceberrut bir biçimde onun bunun kafasına vuran ben devletim, benim dediğim budur, ben yaparım, sen karışamazsın, haddini bil, köpek, şerefsiz, ahlaksız, namussuz, cibilliyetsiz gibi sözler makamlarda söyler ama gün gelir tırmalar bunlar. Onu hatırlatmak için söyledim. Başka bir konum var mı? Şöyle bir bakıyorum. Çünkü dün söyledim bir konuyu unutmuşum ondan sonra. <laughs> Neyse. Şimdi bugünden söyleyeyim. Yarın bir boykot çağrısı yapacağım. Eğer çok çok önemli bir şey olmazsa yarına yapacağım onu. Yani çok önemli bir şey olursa tabii öncelik olur ama bir boykot çağrısı yapacağım. Bazı gazetecilere, bazı televizyonlara boykot edilmesi gerektiğini daha ayrıntılı anlatacağım. Çok üstü körü söylemiştim dün ya da önceki gün ama bunu gayet ciddi mantığıyla neden olması gerektiğini ve herkesten bu konuda destek bekleyeceğim. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.